Evet, zorlu bir maçtı. Maçın geneli beraberlikle devam etti. Fakat belli bir dakikadan sonra maç koptu. Uğur, sen ne söylemek istersin maç hakkında?
Maçta bir sakatlık yaşadık. Gerçi maç çok güzeldi. Bayağı bir süre berabere gitti. Hatta bir ara berabere de gidecek, bitecek diye düşünüyordum. Sonradan maç koptu. Arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten çok dişli bir takım. Hocamı da rakibi de tebrik ediyorum. Güzel maç yönetti. Tüm takım arkadaşlarımı, rakibi de. Sonra bu arkadaşımı tanıştırmak istiyorum.
Eyvallah abi.
Gerçekten her ne kadar beni sakatlasa da gerçekten yok yok.
Abi senden özür dilerim ilk başta.
Ben oyununa kendisine hayran kaldım.
Abi benim bu takımda ilk maçım da inşallah gerisi daha iyi olur ya. Abi ilk başta çok iyi oynadık da sonra dağıldı takım. Ondan sonra gittik işte.
Maşallah Tayyip de değil mi? Çok
Evet abi, eyvallah.
Evet.
yetenekli bir arkadaş. Önü çok açık.
Eyvallah.
Ben de çok beğendim. Tekniği, tarzı, hızı. İnşallah daha da ilerlere gider.
İnşallah abi.
Maça gelince biraz ister istemez sertlik oldu ama çok şükür ciddi bir sakatlık olmadı. 1-1 gitti uzun bir süre. Ondan sonra kondisyonumuz kendini gösterdi. Farklı yendik. Çok mutluyuz. Bütün takımlara başarılar diliyoruz.
Rakibe de başarılar diliyoruz bu arada.
Teşekkürler.
Abi sen